Eylem sonrasında polis tarafından fiili gözaltına alınmış, çay içme bahanesiyle karakola götürülmüş, bir gece nezaret, nezarette tutulmuş ve attığı bir slogan gerekçe gösterilerek Cumhurbaşkanı'na hakaret suçlamasıyla dün tutuklanmıştır. Bilgekaan Şarbat henüz on dokuz yaşında, üniversite eğitimine devam eden, geleceğimizi temsil eden, bugün hiç tanımadığı insanların dahi insanca yaşam hakkını savunmaktan asla geri durmayan yol arkadaşımızdır. Peki Kaan'ın suçu nedir? Açlık sınırının altında belirlenen asgari ücrete karşı demokratik hakkını kullanarak sesini yükseltmek, insanca bir yaşam talep etmek ve slogan atmaktır. Attığı sloganlar ifade özgürlüğü kapsamında olmasına, hiçbir hakaret içermemesine rağmen delil yetersizliği, kaçma şüphesi gibi kopyala yapıştır, dayanaksız gerekçelerle tutuklama kararı verilmesi açık bir hukuksuzluktur ve bir siyasi baskının göstergesidir. İktidar on dokuz Mart'tan bu yana yükselen gençlik mücadelesini yüzlerce arkadaşımızı gözaltına alarak, onlarca arkadaşımızı tutuklayarak sindirmeye çalışmaktadır. Çünkü iktidar her şeye rağmen geleceğini savunan gençlerden korkmaktadır. Bu tutuklama da gençlerden korkan bir iktidarın tablosudur. Milyonlarca kişiyi, milyonlarca işçiyi sefalete mahkum edenler, bu zulmü protesto eden gençleri susturmaya çalışanlar bilsin ki gençlik boyun eğmez, ne yargı sopasıyla ne de baskıyla mücadelemizden vazgeçmeyeceğiz. Bilgekaan Şarbat yalnız değildir. Bizler onun yanındayız, ailesinin yanındayız ve tüm siyasi tutsakların yanındayız. Bilgekaan Şarbat'ın derhal serbest bırakılmasını talep ediyoruz. Bu hukuksuz karar geri alınmalı, arkadaşımız özgürlüğüne kavuşmalıdır. Birimiz özgür değilsek hiçbirimiz özgür değiliz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz diyoruz.
Tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Şimdi basın açıklamasına devam etmeden önce